Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için üstü kurabiye kıvamında gevrek, içi pamuk gibi yumuşacık, şahane vişneli bir crumble kek tarifiyle geldim. Dilerseniz buyurun tarifimizin yapılışına geçelim. Tarifim için 1 su bardağı kaynara yakın sütümün içine bir dolu yemek kaşığı limon suyunu ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra yaklaşık bir 10 dakika sütümün kesilmesini bekleyeceğim. Bu buttermilk diye bir şey var arkadaşlar. Onun eşdeğeri olacak. Siz bu işlemi yapmak istemezseniz yarım su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt da tercih edebilirsiniz. Şimdi uygun bir karıştırma kabına 3 adet yumurtamı ekliyorum. Yumurtalarımın üzerine 1 su bardağı toz şekerini ekliyorum. Ve güzel bir şekilde çırpacağım. Yumurtam, şekerim köpük kıvamına gelene kadar gördüğünüz gibi rengi açıldı, köpük kıvamına geldi. Tam bu aşamada erimiş 1 su bardağı tereyağımı da ekliyorum. Tereyağınız kaynar olmasın. Yumurtanızı pişirecektir. İstediğimiz sonucu elde edemeyiz. Yine onunla da güzel bir şekilde çırptıktan sonra gördüğünüz gibi sütümüz kesilmiş. Bu sütümüzü de karışımımın içine ekliyorum. Güzel bir şekilde çırptıktan sonra sırasıyla tüm malzemeleri ekleyeceğim. Malzemeleri açıklamalar kısmına da yazıyor olacağım arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Unumuzu her zaman kontrollü bir şekilde ekleyelim. Kullandığınız unun markasına göre, yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre un miktarı artabilir veya azalabilir. O yüzden unu hemen hemen bütün hamur işlerinde kontrollü bir şekilde eklemekte fayda var. Ben bu tarif için yaklaşık 3 su bardağı kadar un kullandım. Ama dediğim gibi yine siz kontrollü bir şekilde ekleyerek ayarlayabilirsiniz. Unumu da ekledikten sonra bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilini ekliyorum. Kabartma tozunu ekledikten sonra çok fazla çırpmazsanız daha iyi olacaktır. Bu malzemeleri de ekledikten sonra çok az bir şekilde mikserimizi çalıştıralım.
Bir adet limon kabuğu rendesi, bu opsiyoneldir. İsterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmayabilirsiniz. Ama yakışıyor, güzel oluyor. Limon kabuğu rendesini de koyduktan sonra bir kaşık yardımıyla güzel bir şekilde karıştıralım. Gördüğünüz gibi kekimizin kıvamı akışkan, normal keklerden bir tık daha kalın yapıya sahip. 26 santim kelepçeli kek kalıbı kullandım ben. Altına yağlı kağıt serdim. Kekimi onun üzerine koyuyorum. Kıvamı gayet güzel oldu. Tereyağı bu tarife çok yakışıyor. Soğuduktan sonra böyle pamuk gibi, bulut gibi şahane lezzetli bir kekimiz oluyor. Tarifleri tüm püf noktalarıyla vermeye özen gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi hemen üstünün o kurabiyemsi yapısı için crumble'ımızı hazırlıyoruz. Bunun için 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı tozşeker ve 2,5 yemek kaşığı soğuk tereyağını gördüğünüz gibi elimizle yoğurarak crumble'ımızı elde edeceğiz. Siz isterseniz mikserde de yapabilirsiniz bu aşamayı. Gayet güzel oldu crumble'ımız. Elimizle bu şekilde tereyağını çok fazla eritmeden hızlı bir şekilde crumble'ımızı hazırladık. Ben dondurulmuş vişne kullandım. Siz isterseniz yaban mersini, çilek, böğürtlen, yani damak zevkinize ne hitap ederse onu kullanabilirsiniz. Bu şekilde üstüne de parmağım yardımıyla gördüğünüz gibi bastırıyorum vişnelerimin. Bu sayede kabarınca üstünde kalmayacak ve lezzet bütün keke yayılmış olacak. Hazırladığım crumble'ımı da gördüğünüz gibi hepsinin üzerine gelecek şekilde şimdi 175 derece fanlı fırında kekimi pişirdim. Gayet güzel pişti. Çok güzel kabardı. Üstü böyle kurabiyemsi yapıda, hafif gevrek. İçi de dediğim gibi pamuk gibi yumuşacık. O vişnenin koyduğumuz limon kabuğunun aroması çok yakışıyor. Hemen sizler için dilimliyorum.
Misafirleriniz, eşiniz, dostunuz bu lezzete bayılacak. Gayet kolay, pratik bir tarif. Farklı bir kek denemesi. Bakar mısınız nasıl güzel kabardı. Vişneler üstte kalmadı. Kekimize eşit bir şekilde yayıldı. Bütün lezzet orantılı bir şekilde dağılmış oldu. Hemen içini de şöyle gösteriyorum size. Hemen bir tadım testi. Bakar mısınız yumuşaklığına, pamuk gibi. Gerçekten çok farklı bir kek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tarifler arasında. Yine tüm püf noktalarıyla sizlere vermeye özen gösterdim. Sizler de o güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi ve aboneliklerinizi eksik etmezseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve o güzel yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.